Merhaba değerli dostlar. Bugün Doğu Anadolu bölgesine geldik bir görev vesilesiyle ve bölgede birbirinden şifalı, yenilebilir, çok özellikle yabani otlar mevcut. Şimdi bunları araştırıyoruz. Bu videomuzda çok önemli gördüğümüz şifalı etkileri bulunan ve bölgede de oldukça yaygın dört tane bitkiyi sizlere tanıtacağız. Değerli dostlar, bu bitkilerimiz ilki dinik otu dediğimiz yabani tereotu, yine helezonik adaçayı, kan otu ve çoban değneği otu. Şimdi bu dört bitkiyi özellikleri, kullanımı ve faydalarıyla ilgili bu videoda sizlere kısaca bilgiler sunacağız. Arkadaşlar, ilk bitkimiz dinik otu. Lepidium draba olarak geçen yabani tere veya veya tatsız tere otu olarak bilinen bir bitki. Esasında yenilmesine karşın içerisinde bazı glikozitler bulunuyor ki bu da toksik etki gösteriyor. Bu nedenle yöre halkı bu bitkiyi çok tüketmiyor. Ama e, idrar söktürücü, terletici olarak kullanıldığı biliniyor. Bitkinin çiçek ve yaprakları kurutulup e, şifalı çay şeklinde tüketildiği yörede yaygın şekilde kullanımı. E, tohumları da oluştuktan sonra baharat olarak kullanılıyor. Ama e, bu bitkinin tıbbi kullanımı yaygın değil. Hatta hayvan yemi olarak dahi çok kullanılmamakta. Çünkü içerdiği glikozonatlar tiroid bezinin çalışmasını etkileyeceğinden e, bu bitkinin bu şekilde bir özelliği var. İşte arkadaşlar, yabani tereotu. Diğer bir bitkimiz Salvia verticillata olarak bilinen başaklı adaçayı veya helezonik adaçayı. Bölgenin hemen her tarafında arkadaşlar ilkbaharın sonunda yaza girerken görebileceğiniz mor çiçekli kalın dokulu yapraklarıyla tanıyabiliriz. Bu bitki yöre halkı tarafından çokça kullanılıyor ee, ve genellikle boğaz ağrısını gidermede, solunum yollarını açmada, aynı zamanda antiseptik özelliğinden dolayı ağız ve diş sağlığı için gargara yapılarak kullanıldığı biliniyor. Bitkinin mor renkli oluşmuş çiçekleriyle birlikte yaprakları toplanır, kurutulur ve şifalı çay şeklinde tüketilir. Özellikle arıların ve kelebeklerin de çok sevdiği bir bal bitkisi olarak da kullanılıyor. Bu nedenle arıcılık yapanlar için de önemli bir bitki. Helezonik adaçayı işte Doğu Anadolu bölgesinde yaygın olarak görülen bir yabani ot türü. Diğer bir bitkimiz de kan kesici otu, çoban değneği otu veya büyük kan otu olarak bilinen Sanguisorba officinalis. Arkadaşlar, bu bitki de adından anlaşılacağı üzere Ee, özellikle kanama durdurucu özelliğinden faydalanılmıştır. Bitkinin gördüğünüz gibi e, oldukça ilgi çekici kırmızı, morumsu ya da bordo renkli, bakın top şeklinde çiçekleri bulunuyor ve Haziran-Ağustos aylarında bu Doğu Anadolu bölgesinin e, habitatında görmemiz oldukça e, yaygın. Bu bitkinin en çok kullanılan e, özelliği kan durdurucu, iltihap giderici ve yaraları iyileştirici olarak e, lapa şeklinde haricen kullanımı, yine çay yaparak tüketimi mevcut. İşte bu bitkiyi de arkadaşlar idrar söktürücü olarak da çayı çokça tüketiliyor yöre halkı tarafından. Bir diğer bitkimiz de çok besleyici değeri olan Polygonum aviculare, yani kuş ayağı otu veya kuş otu, esasında bir madımak e, türü ve çoban değneği olarak bölgede biliniyor.
Merhaba değerli arkadaşlar, doğal alanlardayız. Şurada bulunduğumuz yeri gösterelim.
İşte körpe yaprakları, çiçekleri ve sapları birçok yemek yapımında kullanılan faydalı bir ot, yenilir, lezzeti oldukça yüksek e, ve bu bitki de işte Doğu Anadolu'nun meralık alanlarında özellikle çokça bulunmakta. Halk arasında da genellikle kanı temizleyen bitki olarak bilinir. Yine boğaz ve solunum yolları için suyu kaynatılarak içilir. Bağırsakların da düzgün çalışmasına katkı sağlayan bir bitki, çoban değneği otu veya kuş otu, Polygonum aviculare da bu şekilde gördüğünüz gibi. Değerli dostlar, bugün Doğu Anadolu bölgesinde araştırmalarımız devam ediyor ve dört önemli bitkiyi yaygın olarak doğada bulunan ve her yerde görebileceğimiz bitkileri sizlere kısaca tanıtmak istedik. Hepinizi Doğadaki Şifa kanalından sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.